Hepinize selam canlarım. Bugün serinin 3. videosuyla karşınızdayım. Menümüzde Akali var. Akali güzel bir karakter. Tam pislik bir karakter. Atan kaçan, uçan kaçan bir şeyler. Tutankamon stili. Cazibemizin yanındayız. Jungle Twitch. Shaco'ya karşı. Shaco muhtemelen bunun jungle'ına girer. Ben olsam girerdim.
Bu çantayı ayakkabılarıma yakıştı diye almadım. Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler.
Öyle çıktık. Kolaydı.
Tek iyi Noxuslu, ölü Noxusludur.
Yapmasa mıydınız orayı? Bakacağız diye farmı da kaçırdık. Olabilir.
Sorunları yok etmek benim işim.
İyi, bunun da canı azalmış.
Kendini tutmak hiç bana göre.
Ay, Ignite da var. Tamam kanka sensin. Özür dilerim.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Güzel. Adamsın Twitch. Harbi adamsın ya. Ben izlemeyeceğim. Zaten şeyimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok.
Bu işi artık.
Gold'umuz yok yani.
Akılları varsa benden korkarlar.
Ama ben jungle'ına girer dedim yani. Ben olsam ben de girerdim.
Kurtuluşunuz yok.
Oy. Yakındı. Shaco bende gibi.
Anlar yeni mantram olacak. Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Hop.
Eski usuller işe yaramaz.
Keşke E'ye bassaydım.
Ay!
Beni durduramazsın.
Uhuhu. Oynuyor muyuz? Ey vallah kardeşim. Hemen Sheen çekelim. Sheen. Tepemizi koyalım. Lane bize pushluyor.
Herkesin zayıf noktası var. Benim hedefim de o.
Yanlışlıkla öyle oynadık bu arada.
Bitsin bu iş.
Hop. Oo. Güzel dojluyor, bakmayın ha.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Harbi güzel dojluyor.
Çeviklik güçtür.
Ne yaptık? Anında bota yürüdük. Anında. Servet Sayar. Bunun hesabını vereceksin. Kanka bir dur ya.
<laughs> Şimdi yaktım çıranı.
Lütfen dur ya. Onu da kaybettik. Olabilir. Bu arada Akali ile 6 olduğunuzda rakipten önce direkt alabilirsiniz.
Fazla kunai göz çıkarma.
Zed gibi düşün abi. Tam olarak Zed gibi bir karakter. 6 olduğu zaman ciddi güçleniyor.
Kama mı kunai mi? Keyfime kalmış.
Tık. Tamam kankacığım, çıktım.
Görseler ne olacak? Durduramazlar ki.
En son onu aşağıda gördük de. Bu Shaco elemanı bizim red'e pusu bekliyor olabilir mi? Baktık yok.
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Nautilus burada. Oo, Herald'daymış. Yani girebilirim ama çok kararsızım. Dedim ama.
Savaş çok kanlı. Ben temiz çalışırım.
Neredesin Quinn? Quinn ne yapıyor ya? Gerçekten anlam veremiyorum Quinn'e.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldüğü.
Dolaşıyormuş. İyi dolaşsın bakalım.
Tehlikeli görünüyorsan öyle de olmalısın.
Öldü onlar. Öldü öldü, kaçışı yok.
O bayrak burada dalgalanmaz.
Hop. Hemen kilimizi aldık. Draven'e doğru gidiyoruz. Kimi öldürdük? Ha, Draven'ı öldürdük. Çok iyi. Çok çok iyi.
Eğlenelim biraz. Yolumu kendim açacağım.
Ha, dümdüz lan. Olsun. Flash yok.
Bu iş silah ve yetenekle çözülür.
Bu arada W bastığımız zaman enerji yeniliyoruz. Çok hızlı enerji harcayan bir karakter Akali. Quinn sen çok hızlısın ya. Çok saçma broken bir karaktersin. 1800 gold'umuz var.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Aslında biraz dilenip böyle gidebiliriz. Beyler hayat nasıl? Konuşamadık. İnşallah güzeldir. Psikolojiniz yerindedir.
Bu kadar yeter.
Aa. Oğlum script misin lan? Doğru söyle. Yoksa ben mi çok kötüyüm? Muhtemelen bizim de hatamız olabilir.
Bana sadece...
Tık. Daha iyi oynayabilirdim. O E ile kombolasam onu muhtemelen daha iyi olurdu. Shaco'yu görmüyorum.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Ama bir wave daha alacağım ya. Aynen.
Beni durduramazlar.
<gasps> Allah kahretsin. Gerçi o Q'yu vursam da bir şey olmaz da. Yine de kendimi kötü hissettim yani vuramadığım için. Nautilus zaten lane'de gezmiyor hiç. Eziyorlar diye.
Öfkeni boşa harcama. Yönlendir.
Sardık.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Dedik. Çok kötü int dedik ya. Vallahi bizim hatamız. Dayanamadım.
Peki.
<gasps> Botun ağzına sıçıldı. Quinn çok safing oynuyor.
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
Vallahi ben değilim.
Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler.
Sen de kankacım Quinn.
Sorunları yok etmek benim işim.
Yani attım ama SS'i sana. O SS'i attım kankam sana.
Kendini tutmak hiç bana göre değil. Arkadaş edinmeye gelmedim.
Bu işi bitirsek mi artık?
Kankacığım bu hiç iyi bir giriş değildi ya. Olsun. NT abi. Yani oyunu biz satmış olabiliriz ya. Muhtemelen oyunu biz sattık. Farm'a bakalım. Farm'da da geriyiz. Adamda shutdown var. Kanka kesemezsin. 10 level o adam. Bence dönse o seni keser ama korkuyor.
Dersini aldın.
Yapma, o seni keser. Oo. Kalista niye adama... Aa, E'yi de çekti hemen.
Kılları varsa benden korkarlar.
Bizim Kalista hiç bilmiyor ya. Biz de çok biliyor sayılmayız ama.
Kurtuluşunuz yok. Mezar taşlarına yazılanlar yeni mantram olacak.
Sadece beni uğraştırıyorsun kanka.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Ama almış lan adam.
Eski usuller işe yaramaz.
Ekledik. Allah'tan bizim midi kesiyoruz. Yoksa var ya halimiz harbiden ipten beter olacak. Nautilus sen de çıkma kanka. Tamam mı?
Göster gücünü.
Çıkma midden.
Bundan sonra kimseden emir...
Yapacağım bir şey sıçayım. Direkt flashlasana işte adamı gördüğün anda. Al roket kemeri ya bu el. Adamların hepsi kaçıyor. Yakalarız belki. TP'miz var. Yani maç winnable. Çok şey değil. Hani net lose diyebileceğim bir maç değil ama belli de olmaz. Belki bir anda kaybedebiliriz.
Daha yeni ısınıyordum. Buralara kadar ölmeye gelmişsin.
Güzel. Oyna kanka oraya. Bedava ejder. Al geç.
Fazla kunai göz çıkarmaz.
Kalista'nın yalnız onu oynaması lazım.
Kama mı kunai mi? Keyfime kalmış.
İyi. Bakayım. Çok güzel. Ya Nautilus sen nasıl bir pisliksin ya. Bir anlamda çok pisliksin ya Nautilus sen. SS Kalista. Vallahi Malphite yine çok iyi oynadı. Helal olsun.
Görseler ne olacak? Durduramazlar ki. Seçimlerinin bedelini arkanı kolla.
Yemin ederim Draven'ı beklemiyordum ya. Yemin ederim Draven'ı beklemiyordum.
Artık çok kırılgan var. Bence biz bu maçı alırız. Alistar'ımız da var.
Bu sefer ortalık biraz dağıldı.
Ama hallederiz ya bu maçı. Hadi beyler. Hadi beyler, güveniyorum size.
Bu kişisel bir mesele. Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Güzel.
Savaş çok kanlı. Ben temiz çalışırım. Bay bay. Kimse hızıma yetişemez.
O Draven'ı da kesseydim güzel olurdu. Ay.
<laughs> Gel bakalım ne yapabileceksin.
<gasps> Nasıl göründük biz ona? Deniz oğlum siz. Deniz. Draven Focus. Geldim kankam. Bizde ya maç. Hadi beyler. Güzel, Draven sattı.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldüğü.
Güzel. Hadi ya. Kalista ile alırız.
Yolumu kendim açacağım. Buradayım.
Çok güzel. Baron Nashor'u katlettik.
Bu iş silah ve yetenekle çözülür.
Güzel. İkinci ejder de bizde.
Ya bizde Kalista var. Bunların var ya, bunu mümkün değil almaması lazım.
En zevkli kısmı bu.
Sahte o sahte. Aa, oha gerçekmiş lan. Niye öyle bir şey yaptı? Uy. Güzel. Kolay bir maçta. Akali çok güzel ya. Görünmez oluyor. TP arasında hani sağdan soldan birilerine vuruyor. Acayip güzel bir karakter. Yani net bir şekilde böyle Akali'ye oynayıp elinizi böyle ısıtıp çok güzel şeyler yapabilirsiniz.
Meselem öldürmek değil, ne uğruna öldürdüğüm.
Ulti atacak da.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Bu el çok kötü oynadık ya. TP'lerimiz falan çok kötüydü. Biraz da yoruldum. Sizin için bu yani 3. günde geliyor video ama ard arda çektiğim için biraz beni de yoruyor. Bu da bahanesi olsun. Bu arada sakıza gıcık olanlar bir yorum yaparsa çok sevinirim. Ona göre her videoyu sakızla çekeceğim. Şöyle arkamıza yaslanıp oynayabiliriz ya oyunu. Basit zaten. Easy baba. Biz bu baronu aldık da bir şey yapabildik mi? Hadi bir şey yapamadık. Quinn piki zaten net satış piki. Yoldayım kankam, gir gir.
Bu kadar yeter.
Hop. Tak tak tak. Senin gibisini çok iladık abim. 1'e 3 çok iyi. Okey.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Kandıramazsın beni. Artık o şeyler geçti.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Karşıda herkes doğdu. Bizimkiler aşağıda. Bunlar ne yapacak? Kalacaklar abi. Kavga çıkaracaklar. Çünkü bariz belli yani.
Beni durduramazlar.
Oo, Nautilus var. Çık çık. Ohoho.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Harbi iyiydi. Güzel ultiydi Kalista. Beğendim.
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
Aha oynadık burayı. Güzel. Vur. Döşe. Döşe Kalista. Bu arada biraz daha yavaş oynasak hepsini keserdim de. <laughs> Quinn'in ulti açış yerine bak ya. Adam o kadar çaresiz ki. Gerçekten üzüldüm. Bunu alacağım ya. Biraz can falan verir. TP mevcut. Mid farmını Kalista alıyor. Eyvallah. Kalista. TFT virtüözü. Akıllı adam bir kere. Çok iyi oynayamasa da biliyor yani ne yapılması gerektiğini. Aa, kulemize vuran minyonlar var. Hemen o minyonları kesmeliyim. Geldim acılar. Geldim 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 geldim.
Beni durduramazlar.
Hop.
İstiyorlarsa denesinler.
Tak. Kalista'yı çekemedi herhalde. Belki de çekmiştir. Günahını almayalım. Öldü öldü.
Uzun sürmeyecek.
Tamam, ölmesi de problem yok.
Sorunları yok etmek benim işim.
Uuu. Çılgınsınız men.
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
<laughs> Çok tatlı öldü ya valla. Çok beğendim.
Hiç şans.
Supunuz iyi de. Draven hiç şey yapma, supunuz iyi de. Ben bir tık kötü oynadım orayı. Direkt support'a fokusladım. Ama bizimkiler kesiyor diye yani, yoksa. Aç aç. Burayı da aç kankam.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Adamsınız. Güzel. Vallahi Char inanılmaz güçlü ya.
Bu işi bitirsek mi artık?
Of. Oy, felaket oynadık. Harbi felaket oynadık. O son sahne çok iyiydi ya. Acayip iyiydi yani komboyu. Hemen mesafeyi Hextech'le kapattık. Hextech çok güzel oluyor ya. Acayip yarıyor Akali'ye. Sadece iki kişiyi honorlayabilseydim kimleri honorlardım? Hiç başta geldi. Çok güzel geldi. Helal adam. Top lane'de güzel oynadı ya. Hakkını vereyim. Buraya kadar izlediğiniz için beyler, çok çok bayanlar da izliyorsa onlara da selam olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Bir beğenirseniz, bir yorum atar, bir de abone olursanız ellerinizden öper. Canımsınız. Sizleri seviyorum. Videonun şey gelecek, videoların devamı gelecek. Dördüncüsünü çekeceğim. Akali'den sonra hangisi vardı tam hatırlayamadım şu an ama neyse, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.